Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Umikids'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nedir bu? Zombi bilimi.
Create a zombie science. Science bilim demek.
Ya evet, teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs>
Zombi de üzümlü kek demek.
Evet.
Evet, zombi de üzümlü kek demek zaten.
Evet.
Yani üzümlü kek bilelim diyor.
Aç bakalım hadi, nedir bu zombi?
Zombi bilim ya.
Bu mudur?
Ay bir.
Ha?
<laughs>
<laughs> Dedim içinden bu mu çıktı çıka çıka. Ha.
Çıka çıka bu çıktı.
İçinde başka bir şey yok mu?
Evet, bir de şu var.
Bu ne çocuğum?
Bunu içlerine döküyorsun.
Bunlar kalıp, bunlar da toz.
Bunlar toz şey bu, alçı alçı, evet.
Ha, kalıp. Şey o, alçı.
Ha, bak bakayım.
Alçı yapıyorsun.
Hmm.
Bunda da göz var anne. Göz var.
Gözü.
Göz ekliyorsun.
Aa, kalıp alacaksın alçı.
Evet.
Aa, ama o donması lazım.
Aa, bu ne? Beyin mi?
Oo, bu uzun iş ha.
Ha, gerçekten.
Evet, sağ ol.
Bu kalıp.
Evet. Ege bu kalıpta yapsın.
<laughs> Herkes.
Ben bu kalıpta.
Ya bilimle ne alakası var şimdi bunun?
İşte ya.
Ya şimdi içinden göz çıkıyor. Gözleri koyuyorsun. Kalıbın içine donduruyorsun.
Ay arkadaşlar, biz önce zombi yapacağız. Bu kalıp.
Bu Ege'nin. Bu büyük benim.
Tamam, bu da kafa yapacağız falan böyle. Tamam.
Ha bak alçılar çıkıyor. Yumuşacıklar şey.
Ne o?
Ne o?
Kurt. Bu kristal suyu.
Slime çıktı. Ay biz bunlardan şey yapacağız böyle.
Kristal. Clay.
Kristal şu taşları mı yapacağım?
Evet, kristal yazıyordu şunda. Clay. Bu da Crazy Clay.
Oo, bayağı işimiz uzunmuş ya.
Bu da Crazy Clay.
Ama bence şu an başlamayalım.
Bence şimdi başlayalım tam.
Baksana 21 tane talimat var.
Ben şimdi şu alçıyı döküyorum.
Evet. Bize yabancı olmayan işler.
Ay ben elim bir şeyle çizmişim, çok acıyor, kanamış.
Zombi kanı.
Aa, zombi
Zombi kanı.
Yeterli mi acaba?
yaparken elim kanadı. Bence yeterli.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Alçı yapıyoruz suyla.
Ben dökeyim suyu ben.
Dur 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 bir dakika.
Sen karıştır karıştır. Dur Mira, bu zor iş.
Tamam. O zaman ben de karıştıracağım.
Şununla karıştır sen.
Suyu döküyorum.
Minik minik.
Hı, karıştır.
Karıştır karıştır. Şimdi bu zombi mize, zombi insanımıza. Bu zaten nişasta ayrıca. Alçı değil. Anladım ben onu.
Evet, değişik.
Sen anladın değil mi bunu? Yapıyorduk ya oyun nişastayla.
Ha evet.
Tamam, o zaman biraz daha dökeceğim.
Oluyor mu?
Yok, sulu oldu.
Bu alçı değil, nişasta vallahi. Peki bu donacak. Elimizi sürdüğümüzde yine su olacak o zaman. Nişastaysa bu.
Tutkallı olabilir.
Al teyze. Bana hızlı dedin.
Evet, tutkal var bunun içinde. Tutkallı bir şey.
Şimdi biz vücudu yapıyoruz.
Oo.
Görünüyor. Sert oldu mu şimdi?
Dur dur.
O şey işte ya, bizim oyun şeyimiz gibi.
Hı.
Nişastalı.
Çok mu su koyduk acaba?
Yok ya. Böyle oluyor bu.
Şimdi bu şey.
<laughs> Ay.
<laughs> Bu ya herkes biliyordur bunu.
Ay.
Mısır unuyla. Aa!
<laughs>
Mısır unuyla yapılıyor ya. Bak mesela sertleşiyor. Heh.
He.
Evet.
Biz biraz fazla su koyduk galiba.
Elimde şimdi taş olacak bu birazdan.
Evet, diyor ki mesela bu zombi kusmuymuş efendim.
Sertleşiyor.
Diyor ki ellediğinde böyle sıvı olur diyor. Sert darbe verdiğinde bak taşlaşıyor. Vur buna.
Taş gibi oluyor, gördün mü?
Aa, taş.
Bak birden vur bakayım.
Böyle yumuşacık taş. Taş. Taş.
Bak taş hissiyatı var.
Taş.
Aa, vursana.
Ha, evet.
Bak. Diyor ki işte zombilerin kusmuğu böyleymiş efendim. Taş. Aniden sıkıştırınca bu şeyi, nişastayı taş gibi oluyor.
Böyle yapınca yumuşak.
Taş gibi.
Sonra sıvılaşıyor.
Elledikçe yumuşak bir şey.
Evet bak.
Masaya yaptığımız için daha taş gibi oluyor olabilir mi?
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak elinde de taşlaşıyor. Al.
Aa, evet.
Kurudu.
Kurudu.
Bak şimdi. Böyle bekliyorum, hop.
Şimdi zombinin şu şeyini, yaralarını yapalım mı?
Artık bulaşmayı istiyorum.
Ya, yok, bunu yapalım, kurusun hadi. Buna diyor ki hangi renk clay alacaksın? Yeşil galiba bunlar. Bu da pembe.
Yeşil ben alayım.
Tamam, yeter kusmukla oynadığınız. <laughs> Zombi kusmuğunu sevdi bunlar.
<laughs>
Zevkliymiş ama.
Zombi kısmıyla oynayacağım eğer bir zombi görürsem.
Bak. Bak bak böyle bak böyle toplanıyor.
Ege hatırladın mı? Siz küçükken yapmıştım ben bunu size.
Ha? Evet, videosu var, izledim.
Evet hatırlıyorum.
Evet, Clio.
Yeşil.
Ay ne yumuşacıkmış bu.
Masayı mahvettik.
Aa, çok güzelmiş.
Ben koyayım mı? Aa,
Kurusun, koy bakalım.
biraz alçılı da olacak. Şöyle
İyice
İyice şey olsun
verelim.
bastır ki evet yüzü çıksın adamın.
diyor. Al bunu da.
Adamcağızım bekle. Adamcağızın yüzü şöyle.
Kuruduktan sonra bunu boyayacakmışız sonra.
Hey.
Şunla boyayın diyor bu. Ne yapıyor ki bu, anlamadım.
Yeşil garip bir şey.
Ha, bu garip bir fos. Aa, ne olacak söyleyeyim sana.
Fosforik mi?
Fosforik yeşil.
Gece yansıma olacak bununla boyayınca.
Ha.
Hı, şimdi kurumuş ama biraz değişik kurudu. Bizim şey <laughs> vampir diyeceğim.
Yaramı koydum.
Neydi bu?
Üstüne şöyle yapıştıracağız bunu.
Ya surat çok belli olmadı.
Evet.
Ha, bu yaraları buraya yapıştıracağım. Beynine de kurtları koydum.
Yapıştırdım, içine soktum.
Dur bakayım. Ha, belli canım, gözleri, dişleri falan.
Ha.
Tamam, bunu böyle ne yapacağız? Cama asacağız.
Gözünü gösterelim.
Aa, gözümüz güzel oldu. Vallahi gözümüz güzel oldu.
Gözümüzü nereye koyacağız acaba? Aa, yapıştı. Yapıştırayım mı? Yapıştı çünkü.
Ay, bu da arkadan benim elime yapışıyor. Yapıştır bakayım. Şuraya.
Keşke birazcık daha yeşilimiz olsaydı, etrafını azıcık kapardık.
Aslında onun yarısını kesecektin. Buraya yapıştıracaktın. Tamam, gözümüz de güzel oldu. Kurt düştü.
Aa, kurtumuz düştü.
Beyninden. Bir de bu kurudu. Bunu da hadi boya bakalım.
Evet.
Işığı kapatalım, parlayacak mı?
Boyayacağım mı?
Şeyle boyayacaksın ya gece.
Bununla.
Parla. Hı, şununla. Ay.
Ver boyayayım.
Bunu iyice çalkalayalım.
Yalnız bu hemen parlar mı ki öyle?
Dibinden iyice al. <laughs> Amma düştü.
<laughs> Evet. Amma düşüyor.
Şu sarısından al ama dibinden. Hı, iyice karıştır.
Oo.
Başka bir şeyimiz kalmadı değil mi? Ha, bir de bu yaramız var.
Hayır.
Bunu da senin eline. Evet, karanlıkta bakacağız. Bir boya bitir bakalım.
Evet. Bu çok parlıyor.
İşte parladı.
Bu en çok parlayan bu.
Hı?
Bakayım cidden parlıyor mu?
Bak parladı.
Evet, parladı.
Oo.
Bak gözlerimiz de parladı.
Göze bakayım.
Bakayım.
Göz.
En güzel şu şey parladı.
Şu şu.
Şu.
Hmm.
Bak.
Oo, şuna bak anne.
Oo, baksana.
Oo.
Tamam, şimdi yara yapıyoruz.
Evet.
Yağlı kağıt çıktı içinden. Yağlı kağıda diyor ki
Evet. Yara yapacağız 3D glue'yla.
ama yine şey kullanın diyor. Crazy Clay kullanın diyor.
Nasıl ya?
Evet.
Şurada var fazla.
Ha, onunla mesela solucanlar yapacaksın. Teyzen göstersin.
Solucan var zaten bizde.
Ha, hazır solucanlar var.
<laughs> Hazır solucan alalım.
Bunlar da yumuşacık.
Hayır, çok güzel. Solucan yapacağız.
İncecik göster Şenay.
Kahvenin içine koyacaksın onlardan.
Ben
Solucan incecik yapıyorsun. Sonra bastırıyorsun.
incecik derken böyle mi?
Şöyle.
Evet, minik solucanlar. Biraz bastırıyorsun yara yapmak için.
Aa, uzun yaptım sen.
Şimdi yara yapıyoruz arkadaşlar.
Benim çok mu ince oldu anne?
Sonra yo olur.
Bu.
Yağlı kağıt. Şimdi bununla yara şeyi veriyorsun. Ya da bununla ortalarını işte kesebilirsin falan. Bu da şeymiş, 3D glue'ymuş, kırmızı.
O ne için?
Bununla kan böyle içine doldurabilirsin işte. Bak teyzen yara yaptı şimdi.
Ben içini dolduracağım.
Ah.
Hı. Şöyle açayım size. Şimdi yaralar bereler yapıyoruz.
Zombi yarası yapıyoruz.
Zombi yarısı yeşil.
Yeşil de zombi yarası mı oldu yani?
Zombi yeşil.
Bak taş oldu değil mi?
Yarası niye yeşil?
Evet. Bu bayağı.
Evet, ben taş yaptım işte onu.
Aa, bak şöyle.
İşte zombi kusmuğu da diğer yerde.
Bak kendi şey yapıyor.
Diyor ki yumruk atın diyor. Yumruk attığında taş.
Anne, olmadı benimki.
Ama elimi tutuyorum.
Ben birazcık daha kil kullanacağım.
Sıvı. Çok enteresan oluyor değil mi bu?
Var mı?
Evet.
Bak.
Oynaması da güzelmiş.
Evet, oynaması çok güzel.
Yaptın mı yaralarını?
Yapamadım.
Tamam sen yap Şenay. O da kuruyacak kan. Aa, kan da yaldız mıdır nedir?
Kanda yaldızlı.
Evet.
Çok tatlı oldu.
Süper oldu.
Böyle farklı farklı yaralar yapabilirsin.
Fosfik.
Hatta bir tanesinden solucan çıkmasın mı?
Ha, solucan çıksın. Ey.
Bir tane kalın yapabilirsin ya.
Şöyle yapalım, solucan çıksın.
Sivilce gibi. Evet, sivilce gibi yap böyle ortasını.
Benimki de oldu. İçini dolduruyorum.
Tamam. Cadılar Bayramı geliyor ya, ondan bu set.
Ey.
Onun gözü yok mu?
Arkadaşlar.
Ben bayağı içini
Şu etrafına da kan koy bunu.
etrafı. <laughs> Ona da sivilce değil mi o da?
Yaralar güzel oldu.
Şöyle yap.
Bu sivilcesi. Zombinin sivilcesi patlamış.
Etrafını da böyle.
İçinden kurt çıkmış. Tamam, bu yaraları da kurutuyoruz böyle.
Ey. Evet.
İyi, iğrenç.
Tamam mı?
Onları artık kullanırsın sen.
Şimdi ben kusmuk açayım.
Halloween'de okula giderken şunu ben alnımın yanına takarım bunu.
Zombi tükürüğü. Zombi tükürüğü yapın.
Zombi tükürüğü değil o ya. Kusmuğu değil mi?
Kusmuk buydu.
Ha doğru.
Ey.
<coughs>
Bunun içine kurtçuklar atabiliriz. Ay,
Aa, evet.
Şöyle.
bunları kenara alalım, kurusunlar.
Onları almayayım o zaman.
Kuruyanları bir köşeye.
İğrenç bir slime bu.
Ay çok tatlış.
Lan gel buraya. Gel içine kurt koyalım.
Ay.
Kurt koyun içine.
Ama girmiyor ki kurtçuklar.
Ben kan koyayım mı?
Ay ver kanka, sıkayım içine.
Tükürükte kan olması lazım ya.
Ey, çok iğrençsiniz.
Aa, karıştıracağım mı onları?
Evet.
İyi, iğrençsin.
Elim kan.
Boyayı tutmadı slime. Ha?
Tutmuyor, niye tutmuyor? Tut.
Bak bu 3D'ymiş ha.
Tut. Ay.
Bu şey kalıyor demek ki. Sert kalıyor.
Hmm.
Anne tutmadı.
Evet, ellerin boyu oldu. Demek ki zombi kusmu tükürüğü <laughs> kan tutmuyor.
Kan tutmuyormuş. Ama
Bence buraya koy onu tekrar.
Koy.
şey koyun. Şunlardan koyun.
Bu bilim şeyi olduğu için test ettik zombi tükürüğünü.
Evet. Zombi tükürüğüne azıcık kan giriyor ama.
Evet, onu tekrar kabına koyup zombiye verebiliriz. Bu şey kan tahlili, tükürük tahlili mesela.
Bekleyin tükür.
Evet.
Evet.
Zombinin <laughs> tükürük tahlilini yaptın mı mesela?
İçinden şeyler çıkıyor.
Bununla çekiyorsun tükürüğü.
Ha.
Bunlar çıktı içinden çünkü.
Yapalım hemen.
Hmm.
Bir tükür mahvet.
Zombinin nesi var?
Zombi.
Zombinin sesi var. <laughs>
<laughs> Evet. Onu söyleyeyim.
Aa, girdi mi?
O hem de nasıl girdi?
Ha. O zaman şey, tahlil sonuçları.
Evet. Tahlil sonuçlarını kamera.
Şuraya alalım. Şuraya alalım.
Tahlil sonuçlarını hemen koyuyoruz.
Hmm. Efendim içinden kurtçuklar çıkıyor.
Bu Z, Z, her H
Geri koyuyoruz.
Evet.
negatif bu çıktı bu.
Negatif.
Her aç negatif. Durun.
Feraş.
Tükürük testi yap.
Şimdi yine ne yapacaksın biliyor musun? Diyor ki şu kurtçukları şuna bula diyor.
Kurtçukları kafanın içine koyuyorum.
Hayır, önce yapacağız işte. Şu glow var ya, buna bula.
Ver bulayım. Bunu alayım mı yana? Alsam.
Hayır, kurusun onlar, bırak. İyice bunu çalkaladın mı peki?
Çalkaladım. Önce çalkaladım ben şimdi.
Bu kurumasını bekleyecekmişiz ama o da uzun zaman alacak herhalde. Şimdi diyor ki kan, bu 3D kanı böyle sür diyor.
İyice sarısına boyandıracağız. Sürerim ben sürerim.
Yara yap, tamam mı? Tamam tamam, çok yapma, kuruyacak o da.
Evet.
Başka bir şey yap sen de. İki tane yap. Tamam, bunları şimdi kurumasını bekleyeceğiz.
Başka bir şey daha yapayım. Belki şunu yapayım.
Bunlar kuruduktan sonra bunun içine yerleştir diyor. Bunların kurumasını bekleyecekmişiz. Sonra bunları kafaya yerleştirecekmişiz. Beyin kısmına pembe kullanıyorsun. Bu pembe.
Ha, beyin kısmı zaten şurası tek.
Evet, bunu
Neresi? Bu beynin hepsini şey yapmayacak ama anne.
yapar.
Artı gel. Çok fazla gelecek yani.
Ha, çok gelirse ayır işte.
Biraz kafanın dışına da geliyorum beynin ama bir şey olmaz. Beynin biraz fazla mı dışına çıktım sence?
Şunu alalım o zaman.
Şuraları bir yapıştırayım o pembeyle.
Şöyle.
Ama dur ya anne. Bence bir tane daha yeşil kolay yapmaları gerekiyordu.
Evet, şimdi bunu donduracağız.
Evet, bu oldu.
Tamam. Bunu da bekletiyoruz. Donduracağız. Bakayım.
Bu da zaten olmuştu.
Ay, tutamadım.
Tamam, şunu da bir köşeye koy. Şimdi gözü yapacağım. Benim anladığım bilmiyorum.
Ya göz çok zor ya. Anlamadık göz çok.
Şimdi göz için şu küçük yeşil clay'ı kullanacağım.
Clay demiyor ki.
Şuradakini
O içine bu kristalleri diyor dökün diyor.
ya da
Suyun içine yerleştirecekmişiz. O delikler
tabii biz
Evet, onu biliyorum.
var ya.
top gibi işte yapacağız.
Ha.
Topa yaptığımız gibi ama şu göz nasıl orada duracak? Onu bir bilemedim. Şimdi göz
Tutar mısın çıkalım. Sıkma bence hiç, sadece sür.
kristal dolduracaksın.
Kristalleri boşaltacağız.
Sonra ben bu kabı takacağım birbirine.
Ay, ikisini tak bence.
<clears throat> Ama göz düşer.
Huni gibi olacak diyor ya.
Göz düşer.
Ha, o zaman
Ben elimi şuradan çek.
olsun, zombi bu.
Zombi gözü yamuk olsun.
Şaşı olur. Tamam, şimdi spatula ile içeriye doğru itin diyor.
Olmadı ki daha ama.
<clears throat> Doldur.
Alayım. Öbür göz ne yapacağız?
Ay tek gözü yapalım da. Şimdi su. Bardak getir su.
Bekle şunları alayım ben anne. Hani onu dökme. Öbür göze kullanırız.
Niye?
Nasıl içine koyacağım?
Aa, dökülüyor.
<gasps> Hani sen bunları içine koy.
Dur, çok mu az oldu acaba?
Yok, bence gayet iyi oldu.
Bence az. Dur. Bakalım göz yamuk mu çıkacak?
Bence göz yamuk çıkacak ama olsun. Zombi bu.
Sen de ne cimri damlanmışsın suda.
Hı?
Bu neydi?
Teyze bunları içine koyar mısın?
Şimdi su dolu kaba bıraktım.
Olmazsa koyayım.
Getir elini.
Burada şişmesini bekleyeceğiz. Tamam.
Bay bay arkadaşlar. Umikids'e abone olmayı ve Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Yüzüme sıçradı.